Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir güne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün koltuk kapmaca yani sandalye kapmaca da diyebiliriz. Oynuyoruz. Hemen başladık zaten. Anne bana bak. Anne. Anne arkana bak. Ben normal duracağım. Ben hemen oturdum. Anne koş. Ah.
Anne öldü mü? Ölmedi.
Ece sen bizle. Normal duracağım. Burada sırayla.
Abla ben parkur yapıyorum ve bir
Aa, Ömür! Ömür!
Aa, Buse ayakta kaldı.
Ya tam oturacaktım ona da Ömür oturdu. Anne sana güveniyorum. Sen birinci olacaksın. Neyse arkadaşlar onlar oynarken biz de hemen şuradan gidip obi yapalım. Burada canımız sıkılmıyor. Ece hadi sen de gel obi yapalım. Şu taraftaki zormuş.
Anne sen üçüncü turu yapıyorum. Anne.
Ben öldüm.
Abla bak ben
Ömür sen daha iyi oynuyorsun. Sen devam et.
Abla ben
Anne anne gel obi yapalım anne. Anne gel obi yapalım.
Hiç çekme.
Story's over now, I must conclude.
Bu ne kadar tuhaf şarkı.
Affected, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live.
Hadi koş Ömür. Koş.
Abla ben
Oturdun aferin. Ömür birinci olacak arkadaşlar.
Bence de. Arkadaşlar Ömür bu oyun çok iyi oynuyor. Şöyle izleyelim.
Yine
To take it all, standing tall, fear afraid the person you
Anne neredesin? Ben de yanında izleyeyim.
Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally
Koş!
Aferin Ömür.
Oturdu.
Kim ayakta kaldı? He. Akira Ekitli falan bir şey bir şey bula bula.
Ben çünkü iyi
Sing it all, fearless.
Ömür'ü şöyle izleyelim. Ömür sakın kaybetme tamam mı? Hadi Ömür.
Duracak kesin. Ömür koş!
Ömür hadi.
Aa!
Yes, Ömür öldü.
Ay Sima öldü.
Ay Sima düştü. Ya yazdı. Hadi Ömür kazanırsın.
Duracak şimdi.
Ömür ne olursa olsun şu an çok yakın.
Hadi.
Şu anda burada olmasın. Burada değil.
Şimdi olur. Dur koş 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 Ömür. Ömür koş.
Koş!
Aferin sana Ömür.
<laughs> Ömür çok güzel oynuyorsun.
Evet Ömür ben öldüm.
Ronaldo iki tane öldü.
Ronaldo yedi su öldü. <laughs> Adına da su koymuş.
Ben iki tane kalacaksın.
Su.
Niye?
İki tane kaldı.
Kaldı.
Yerleri değişti. <coughs> Bak tam burada donsa iyi olur.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
Donarsa kaybeder. Heh, şimdi donsun.
Koş Ömür, Ömür koş Ömür. Ay kaybettim.
Aa, ama çok uzakta şey yaptı.
Aa evet ya.
Yoksa kazanacaktı ya.
Benim kızım öldü.
Şimdi kimi tutuyorum söyleyeyim mi? Defne var ya, onu tutuyorum.
All is said and done.
Heh, ben de onu tutuyorum. Öbürü çok şey yapıyor ya, çeteci.
Fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
Evet.
Break out, I've got to.
Elif kazanacak.
Kazanacak çünkü ona yakındı.
Evet. Aslında sadece ortada olması gerek.
Ya öldü ya öldü.
Anne bakalım şimdi kim kazanacak?
Hadi oynayalım. Nereden başlıyoruz?
Yok, o bizi koyacak zaten oynadık.
Ömür, Ece de orada mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben de öldüm. Arkadaşlar aslında ben ölmedim.
Birazdan başlayacak.
Arkadaşlar
O sırada ben de gezineyim.
aslında ben ölmedim.
Ece neredesin? Sen oynamıyorsun oyunu.
Parkur yapıyorum.
E oyun oynamayacak mısın?
Arkadaşlar bu arada şey
Anne. Koltuk kapmacadaki parkur var ya, onu yapıyorum.
arkadaşlar bu arada bir tane videomuzda herkes ismini yazar mısın falan dediler. Ama yani yorumlara Roblox isminizi yazacaksınız. Anne koltuğum nasıl, mavi benimki.
Benimki de.
Benimki de mavi.
Anneminki de maviymiş.
Pembe.
Oturayım oturayım. Ya oturamadım.
Bu sefer senin yanındayım.
Anne.
Evet.
Ben hareket etmeyeceğim. Hareket etmeden daha şey oluyor. Ömür'e bak yanımda. E bu kız burada duruyor. Ay şu Defne'ye bak.
Ece yok değil mi bu oyunda?
Var.
Var. Anne otursana.
Ece nerede?
Anne oynuyorum.
<coughs> Defne düştü. Defne.
5 puan verdik ya.
Running back to my old life.
Ronaldo 7 sü yanımda. <laughs>
Speaking tongues in my head, yeah. That's the way you want it. You call me baby, you're not wasting time.
Don. Ma. Oh, yanlışlıkla oturdum bile. Ronaldo 7 sü düştü.
Anne ben senin yanındayım.
Evet.
Koltuğundayım.
Ömür bak, ben de sizin yanınızdayım. Aa bakın Ece, annem, Ömür, ben yan yanayız.
I'm gonna make the time move slower.
Nereden gidiyorum?
We can do whatever, yes.
Yes. Ömür.
Kim kaldı?
Asima.
Aysi.
Aysima işte. Okuyamadım.
Yanımızda son
Anne benim dansıma bak. Deli gibi dans. Ay Ömür.
Kim kaldı?
Aa şey Elif.
Elif gitti.
Evet Elif bir de hayır ya falan yazıyor.
Biz burada mıyız? İnşallah biz dördümüz kalırız.
İnşallah. Anne bizden hariç iki kişi kaldı. Onları düşürmemiz lazım. Donca. Don.
Ömür koş!
<laughs> Evet bizden olmayan biri öldü.
Evet son bir
Eşsiz. <laughs> Evet onu yeneriz ya.
Bir tane kaldı.
Zeynep.
Yenmezsek siz yenersiniz. Ben belki ölürüm.
Ben kazanacağım.
Anne onun kazanmasına izin vermeyin, tamam mı?
Evet ben
Ha? Böyle oluyor öyle.
Tick tock, we alone now, and my thoughts are frozen, frozen now. See
Aa Ece.
Ama
Ece mi?
Ece gitti.
oturuyorsun ya. Gıcık kız.
Ben o ben.
Gıcık kız Ece.
Ece.
Ay annem o.
Till there's no more in a weightless
Anne gördün mü, kızın sana gıcık dedi. <laughs> Şunu düşürmemiz lazım. Ah! Ay korkuyorum. Nerede bizden olmayan? Anne bizden olmayan çıkmış oyundan. Şu anda hiç kimse ölmeyecek.
Aa, üçümüze mi kaldı?
Hı hı. Bu turda hiç kimse ölmedi çünkü oyundan çıktı. Anne hadi Ömür'ün kazanmasını istiyorum. Kendim kazanmasını daha çok istiyorum ama Ömür kazanırsa çok güzel olmaz mı?
Abla. Kendi yenebilirim.
Hayır. <laughs> O hiç olmaz.
Eşek Buse.
<laughs>
Anne.
Anne bak ben aslında Ömür'ü düşürecektim. Ama Ömür'ün ona hemen oturacağını bildiğim için. Bu tur çok kolay bu arada.
Evet.
Ömür, anne ne haber? <laughs> Anne konuşuyor muyuz? <laughs> Anne konuşuyor muyuz?
Abla ölürse seni ha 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 yapıyor.
<laughs> Ömür hadi. Yapıyorum. <laughs> Dur! Ya yeter! <laughs> Korkuyorum anne.
Koş Ömür duracak. Koş Ömür, Ömür, koş Ömür, Ömür, Ömür. Ay.
<laughs> Ömür'ün kazanmasını istiyordum bu arada.
O zaman elini kapmasaydı.
Ama kendi kazanmamı daha çok istiyorum tabii ki de.
Ömür kazansın diye bir uğraştım ve uğraştım. Hadi tebrikler.
Ay Ömürcüğüm özür dilerim, ben seni kazanmanı istiyorum. <laughs>
Ya bir de yerini alıyor sonra yalan söylüyor. Yalancı.
Bu arada benim ekranım dondu, dur. Reset çekmem lazım.
Arkadaşlar annem oyundan çıktı.
Yeter arkadaşım.
Ay arkadaşlar gerçekten çok şeydi. Şöyle gelelim. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Abone olmayı, beğenmeyi ve bütün videolarımıza like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.